Cümleten selamun aleyküm. Ben Abdülkerim, kanalıma ve yeni bir videoma hepiniz hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, değerli dostlarım, değerli akrabalarım. Çok şükür ki Yüce Allah'a hamdolsun bizleri bugünlere de kavuşturdu. Bu videoyu çekmeye bizlere nasip etti. İnşallah Allah'ın izniyle bu videoyu sizlerin izlenmesine, seyrine bırakmayı, ulaştırmayı da bizlere nasip eder. Şimdi bugünkü video içeriğimiz, konumuz ne olacak? Ondan bahsedeyim. Bir takipçimin yazmış olduğu bir yorum üzerine onu baz alaraktan bu videoda sizlere dilim döndüğünce, tecrübemin yettiğince, bilgilerim dahilinde şunu anlatmaya çalışacağım. Hayvancılıkta en önemli olan, yani para kazanabilmeniz için yemleme midir yoksa ırk seçimi midir? Hangisi daha önemli? Bunu anlatacağım. Mera alanlarınız benim gibi kısıtlıysa maliyetleri düşürüp fazla verim ne şekilde alabilirsiniz? Maliyetleri nasıl düşürürsünüz? Bundan bahsedeceğim. Ve yerli hayvanlarda, yani köy ırkı yerli hayvanlarda ne kadar yem verilmeli? Tahmini olarak tabii konuşacağız. Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi kameramı çevireyim, hayvanları bir sizlere göstereyim. Ondan sonra yavaş yavaş videomuza geçelim. Hayvanları biraz gösterdim size. Tabii ki gene parça parça koyarım aralara. Şimdi videomuzun ana konusuna başlayacak olursak, şimdi diyelim ki çıktınız bana dediniz ki ya işte ben hayvancılık yapacağım. Hayvancılıkta işte senin bildiğin kadar, tecrübe ettiğin kadar hayvan cinsi, ırkı mı daha önemli yoksa bu hayvanları yemlemesi mi daha önemli? Yani şöyle biraz daha açayım. Ben şimdi hayvanı bakacağım ama bu hayvanın ırkına mı dikkat etmem lazım yoksa işte en kaliteli yemlerimi kullanmaya dikkat etmem lazım gibi bir soru sorsanız bana, ben size direkt şunu derim. %50 %50. Nasıl %50 %50? Şöyle, şimdi kimi hayvan var, örnekle göstereyim, anlatayım. Şimdi kimi hayvan var, tamam mı? Bu hayvana yemi, en kaliteli yemi çuvalla önüne koysanız size vereceği, atıyorum 12-13 kilo sağlıysa maksimum size vereceği süt miktarı 15 litredir. Bunu sadece örnek olarak verelim. Yani yemi, en kaliteli yemi çuvalla koyun önüne, size en fazla 2 litre süt artışı sağlar. En fazla, en baba. Ama kimi hayvan vardır, kaliteli yemi yeterince, hak ettiğince verirsiniz ona. 20-25 litre, 30 litre süt alırsınız misal. Şimdi konuya tekrar başa dönelim. Şimdi bir hayvandan verim almak istiyorsanız önce, bakın ilk önce genetiği yüksek olan, cinsi, ırkı iyi olan, alacak olduğunuz cinsin, ırkın en yüksek genetikli, en kalitelisini almanız lazım. Şimdi kalite olmazsa siz ona ne kadar kalitede yedirsanız, ne kadar bol bol da yedirsanız o hayvan size süt vermez. O hayvandan verim alamazsınız. Ama hayvanı şimdi gittiniz, atıyorum dediniz ki ben tereyağı üreteceğim. O yüzden en iyi ırkı nedir? En yağlı ırk Jersey'dir. Jersey'i aldınız, gayet yüksek genetikli, kaliteli, güzel bir inek aldınız. Sütlü, yağlı. Bu hayvana da en kaliteli yemi vermeniz lazım. Hak ettiği yemi, yani rasyon, biz rasyon deriz. Hayvanlara hak ettiği kalitede kesif yemi, kaba yemi karıştırarak rasyon haline getirmeniz lazım. En kaliteli yemleri vermeniz lazım. Şimdi şöyle bir örneklendirme daha yapayım size. Atıyorum, düşünün ki bir tane araba.
Tamam mı? Herhangi bir araba düşünün. Bir mazotlu arabayı düşünün misal. Bu mazotlu arabaya en kaliteli mazotu koydunuz. Atıyorum yani 150 yapma kapasitesi var. En kaliteli mazotu koydunuz. Bütün aksamını, her şeyi gayet güzel. Bu arabayla 150 yaparsınız. Ama kalktınız bu arabaya bir de yanık yağ koydunuz deposuna. Yapacağınız hız 150, 100 kilometre hızdır. Artı arabanın motorunu bitirirsiniz misal. Şimdi gelelim hayvan işine de. Dediğim gibi şimdi en kaliteli hayvanı alırsınız. 25-30 kilo süt verme kapasitesine sahiptir. Bu hayvanı siz yetersiz bir şekilde bakarsınız. Bu hayvan size verir 15 kilo süt. Ve aynı zamanda da süt damarları yani yanmaya diyeyimse döner. Daha sonraki ilerleyen zamanlarda kaliteli baksanız da o hayvandan kolay kolay verim alamazsınız. Et kondisyonu misal çok düşer. Ama bu hayvana işte sılajından, yoncasından, süt yeminden, mısırından, işte samanından böyle güzel bir karışım yaptınız misal. Durumunuz var, imkanınız var. Biraz da böyle atıyorum ayçiçeği tohumu küspesi veya pamuk tohumu küspesi kattınız misal. O hayvandan 25-30 litre sütü hakkıyla alırsınız. Yani o yüzden demem o ki bir hayvanda ilk önce genetik, peşine yemlemedir. Hayvanınız ne kadar kaliteli olursa, yemlemeyi ne kadar kaliteli yaparsanız o kadar iyi verim alırsınız. Şimdi biri var biri yoksa denge sağlanmaz ama ikisinde de aynı eşit şeyleri kullanırsanız denge sağlanır. O yüzden birincisi hayvan ırkınızı doğru seçeceksiniz. En yüksek genetikli, en kaliteli hayvanı alacaksınız. Ve bu hayvanı da en kaliteli kaba ve kesif yemlerle en iyi şekilde bir rasyon yapıp o şekilde bakacaksınız. Bu sefer iş böyle olunca bu işten para kazanırsınız. Gelelim ikinci hususa. Mera alanlarınız eğer kısıtlıysa, benim gibi şayet, nasıl şey düşürürsünüz, maliyeti düşürürsünüz, yüksek verim alırsınız. Şöyle yaparsınız. Atıyorum birinin bahçesini alırsınız, biçersiniz. Biraz maresletirsiniz tam kurutmadan. Hayvana verirsiniz. Ama kesif yemini, sılajını gene aynı verilmesi gereken miktarda verirsiniz.
En azından bahardan ve yazdan bu bağda bahçede çıkan otları, taze otları işte biçersiniz, hayvanların önüne koyarsınız. Bu şekilde ne yaparsınız? Atıyorum hayvana yonca vermezsiniz. Maliyetinizi bir tık daha aşağı düşürürsünüz. Bu sizi böyle çok fazla etkilemez hayvanınızı. Yemini şeyini tam vereceğiniz için. Şimdi kaldığımız yerden devam edecek olursak eğer şöyle diyeyim ama ilk önce bu anlattıklarımı eğer imkanınız varsa, yani bedeni yönden yardımcınız varsa, tek kişi değilseniz geçerli, bunları yapın. Eğer benim gibi tek kişiyseniz hiç uğraşmayın. Direkt hazır alın. İnanın ki daha çok kar yaparsınız. Tabii ki hayvanlarınız kaliteli olursa. Şimdi başka maliyeti şu şekilde düşürürsünüz. Sizin kendi bağınız, bahçeniz, işte bir toprağınız, araziniz varsa oraya işte bulunduğunuz bölgeye göre işte mısır ekebilirsiniz. İşte reygrastır, yoncadır, ne bileyim dörtlü karışım, sekizli karışım otlar var. Onlardan ekebilirsiniz. Oradan biçtiğiniz, ürettiğiniz otları işte vesaireleri hayvanınıza yedirirsiniz. Atıyorum yani 2-3 aylık yedireceğiniz ürünü bile elde edebilirseniz bağınızdan, bahçenizden, sizin için bu büyük bir tasarruftur. Maliyetlerinizi düşürmüş olursunuz. Başka ne yapabilirsiniz? Yem bağlantınızı zamanında yaparsanız, bakın bu çok önemlidir. Yani bu bilgileri herkes kolay kolayına vermez size. Fabrika yemini biz kendimiz üretmemiz çok çok zor. Üretenler varmış diye duyarım arada ama bizim için biz üretmemiz çok zor. Hele bu Karadeniz bölgesini üretemeyiz yani.
Yeminizi cebinizin durumuna göre atıyorum. Ben işte yılda ne kadar yem yediririm? İşte toplamda 3 ton yem yediririm. Paranız varsa yazın yemcinizden anlaşıp atıyorum bir ton süt yemi yedirirsiniz. 500 kilo mısır yedirirsiniz. 500 kilo atıyorum işte arpa yedirirsiniz. İşte bir ton bes yemi yedirirsiniz vesaire. Yani bunlar örnek olarak veririm. Herkes kendi imkanına, cebine, şeyine göre değerlendirsin. Gidersiniz ne kadar tutay atarım 10 bin lira tutay. Verirsiniz parasını, dersiniz ki benim işte yemcimde 20 çuval süt yemim var. Siz gider zam gelse dahi zamdan etkilenmezsiniz. Kendi yeminizi oradan çuval olarak alırsınız. Şu şekilde yapabilirsiniz. Atıyorum kaba yem. İşte yonca mı yedirirsiniz, koronga mı yedirirsiniz, sılaj mı yedirirsiniz, ne bileyim işte regras mı yedirirsiniz, yulaf mı yedirirsiniz, ne yedirirseniz eğer onları yazın biçim zamanında gidip direkt tarladan anlaşıp daha uygun fiyatlara mal edip depolarsınız yazın. Kışın zamlardan etkilenmeden rahat rahat sıkıntı etmeden, başınızı ağrıtmadan deponuzdan, mereğinizden alırsınız, yedirirsiniz. O arada tabii ki maliyetler artacağı için sizin ürettiğiniz ürün de, süt de, et de, ne bileyim tereyağı, peynir de fiyatı artacak. Ama siz yeminizi, otunuzu kışınki yazınki piyasadan almış olduğunuz için sizin için o geçerli. Siz ürününüze gene zam yapacaksınız. Bu şekilde kar yapabilirsiniz. Başka ne yaparsınız maliyet düşürmek için? Yani yapabileceğiniz şeyler bunlar. Şimdi imkanlarınızı tam bilmediğim için bilsem daha iyi bilgi veririm size ama genel olarak konuşacak olduğum zaman bu saydıklarımı yaparak maliyetlerinizi düşürebilirsiniz. Bakın şu şekilde de bir maliyet düşürme öneririm size. Hayvanlarınızı etçi ırk sperma kullanırsınız. Onların buzağısını 1-1,5 sene besiye çekersiniz. Toplu şekilde güzel bir para alırsınız, kar yaparsınız. Artı o parayla işte atıyorum bütün bir yıllık yem ot bağlantınızı işte yaparsınız. Kar yaparsınız işte. Veya direkt etçi sperma atıyorum simentaldır, angustur, bunlar doğduklarında da para edilir. Jersey buzağı gibi değil. Satıp o şekilde de değerlendirebilirsiniz. Ama maliyeti düşürmenin en büyük şeyi kaliteli hayvan bakmak ve kaliteli yemleme yapmak. Şu an aklıma gelen bunlar. Gelirse başka bir şey gene anlatırım.
Ha şunu söyleyeyim size. Atarım ki benim gibi Karadeniz bölgesinde duruysanız, adamınız varsa ve yerli hayvan bakaysanız özellikle. Bakın yerli hayvanın üstüne basarım. Yerli hayvan köy cinsi ırkları bakaysanız eğer onlara zaten çok fazla üstüne düşmenize hiç gerek yok. Böyle illa da işte atarım yonca alayım, ne bileyim işte mercimek samanı alayım. Sılaj alsanız onlara yeter. Kalkıp işte 21 protein süt yemi vereyim. Hiç gerek yok. 20 protein gayet yeterli sizin için. Başka ne diyeyim size? Yani böyle pahalı çok kaliteli ürünleri alıp yedirmeniz hiç gerek yok. Adamınız varsa eğer yerli hayvan bakaysanız gidin böyle ormanlardan ava dedin, fındık altlarına atarım çok yabani odisa regras alın ekin. Ondan sonra ama işte gidin böyle işte külken yaprağı, kızılağaç yaprağı yedin. Boş bulduğunuz işte böyle çayırları bicin doldurun arabaya gelin koyun önüne. Veya işte meranız olduğu kadar böyle az bir yemle çıkarıp salın meraya, otlasın, karnını doyursun. Zaten o şekilde para kazanırsınız. Evet, aklıma gelen başka bir şey yok. <laughs> Cemre, aşkım. Aşkım ne yapıyorsun sen aşkım? Sen işleri mi yiyorsun kızım? Sen karnını mı doyuruyorsun ya? Ya hani Adem amcan söz verdiydi sana bir kardeş yollayacaktı güya. Heh? Kızdın ona değil mi? Kızdın, döndün arkanı gidiyorsun. Hani Adem amcan sana bir kardeş yollayacaktı. Hani kardeşin Ceren'i yollayacaktı sana. Hı? Bir eş olacaktınız siz benim ağrımda. Cemre ve Ceren. Bağırı duracaktım size. Cemre gel, Ceren gel. Ne oldu? Söz verdi, geçti aradan bir sene, ne danada ne bir şey. Ağla bakayım. Şşt, Cemre. Ağla bakayım, kardeşim nerede? Kardeşim nerede diye ağla bakayım sen. Hani kardeş? Söyle bakayım, ben kardeşimi istiyorum. Çok ayrı kaldım. Ne kız? Şimdi diğer bir şeye gelirsek, yerli hayvanlara, köy ırkı hayvanlara ne kadar yem vermeliyiz?
Güzel bir soru. Şimdi hemen benim elimdeki yerli hayvanlardan göstereyim size 2-3 tane, zaten 3 tane var. Yerli derken köy ırkı. Hemen onları göstereyim, ondan sonra devam edelim. Bir tanesi şu kedi. Benim yerli hayvanımdan doğma simental melezi Gamze. Bu hayvanı da büyük bir ihtimalle satacağım. Şu an durum, pozisyon onu göstereyim. Bu da bir yerli hayvan. Bu inektir. Teyzemden aldığım sarı kız. Kaşıma, aşkoloduma, aşkoloma saloma saloma salaguduma. Kız. Hey, bana bak bana. Ne haber? Ne haber? Hı? Aşk olsun. Bakın ne güzel otlay. Diğeri de Ceylan. <coughs> Gene benim ineklerimden doğma. Bu da yerli bir Jersey. Şimdi soruyu cevaplamaya dönelim. Hayvanları gördünüz. Bunlar yerli Jerseyler. Bu hayvanlarla da para kazanabilirsiniz. Bakın, kazanamazsınız demeyeyim size. Kazanırsınız ama daha az kazanırsınız. Bu hayvanlardan para kazanmanız için en önemli nokta şu. Yemlemeyi, yem kalitesini, onu bunu geçtim. Bunları geçin. Bunları unutun. Yerli hayvandan nasıl para kazanırsınız? Adamınız olacak. Şimdi diyeceksiniz ki adam derken nasıl adam olacak? Tek kişi olmayacaksınız. En az iki kişi. İki kişi de yetmeyebilir ama hadi. En az iki kişi olacak sizle. Yani sizden beraber iki kişi. En az o da. Üç kişi olursa çok daha harika olur. Çok daha mükemmel olur. Bir kişi sadece mutfağa bakması lazım bu işte. İki kişi de hayvanlarla uğraşması lazım. Bu hayvanlarla da yoksa yerli hayvanlarla da meranız kısıtlı dahi olsa, meranız kalitesiz dahi olsa para kazanabilirsiniz. Şimdi geçen biri daha şimdi geldi aklıma yorumlarda, senin yerli Jerseylerin ne kadar süt verir? Bunlar doğurdukları zaman yani 10-12 kilo arası bir süt ettiler. Günlük, öğünlük değil ha, günlük. 10-12 kilo, 13 kilo gibi. Ama şu anda o kadar sağlıyorlar mı? Sağlamaylar. Sütlerini kestiler. Hele şu Ceylan bir dönemi hiç yok. O yüzden ikinci doğumunda da aynı şekildeyse onu da kaybedeceğim. Gerek yok yani bakmaya.
Bu gibi, bu ve bunlar gibi yani 10-15 kilo arası sağlam böyle yerli hayvanlar var. Bunlara günlük sizin yani ortalama 15 kilo civarı sağlıysa yani 1,5 kilo yem bunlara kafi. Ama merada güzel doyması lazım yani. Yani 1-1,5 kilo en fazla, yani 15 kilo sağlıysa yani 2 kilo yem vermeniz kafi. 20 protein süt yemi verseniz 1-1,5 kilo 20 protein süt yemi bir yarım kilo işte yarım kilodan az daha fazla. Yani 2 kiloya tamamlayın onu. Anlatmak istediğimi anladınız inşallah. Toplamda 2 kilo. Bunun atarım 3'te 2'si süt yemi, 3'te 1'i de mısır kırması olduğu takdirde gayet yeterli yani fazla bir şey vermenize gerek yok bu yerli hayvanlara. Besleyecekseniz gelecekleri kilo, alacakları et randımanı ortada. Çok bir şey almazlar. Dedim ya videonun başında hani hayvanın önüne yemi çuvalla da koysaz en kalitelisini sağlayacağı süt bellidir. Sütünü arttıracağı miktar bellidir. İşte bu hayvanlar onlar. Bunlara 2 kilo değil 3 kilo da verseniz 5 kilo da verseniz yemi hayvanı öldürürsünüz. Bozar o ne aman. Ama süt miktarını arttırmaz. Ama diğer kaliteli, genetiği yüksek hayvanlara verebiliyorsanız 3 kilo 4 kilo yem verin. Onun karşılığını onlardan alırsınız diyorum. İnşallah güzel bir video olmuştur. Sorularınızı cevaplayabilmişimdir. Dediğim gibi bakın bu bilgileri herkes vermez bu devirde herkese. Ben isterim ki herkes üretime katılsın, herkes hayvancılık yapsın. Özellikle gençler bu işlere aşina olsun, adapte olsun. Üretim bitmesin, hayvancılık bitmesin, çiftçilik bitmesin. Üretmezsek aç kalırız. Böyle benim gibi 3-5 kişinin üretimiyle bu iş olacak değil yani. Bizim üretimimiz belli ve müşterimiz belli. Yetebildiğimiz kapasite belli. İşte hayvancılık böyle bir şey ha. Aklınıza takılan başka şeyler varsa, sizlerin fikirleri, görüşleri varsa, benim yanlış düşündüğüm şeyleri varsa sizin için olabilir yani bunlar. Herkes bir düşünecek, düşünebilecek diye bir kaide yok. Benim de yanlış düşündüğüm eksiklerim var, yok değil.
Yorumlara yazın. Ben de değerlendireyim, bakayım nedir, ne değildir. Yorumlarınıza cevap vermiyorum çoğuna ama inanın yorumlarınızı okuyorum. Kimine böyle yazılı veririm, kimine böyle videolardan cevap vermeye çalışırım. Kimine hiç vermiyorum. İşin açıkçası vermiyorum yani. Ama sizler gene yorumlarınızı eksik etmeyin. Videolarımızı izlemeyi, beğenmeyi eksik etmeyin. Paylaşmayı eksik etmeyin. Kanalımıza abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Sizler bize destek olursanız kitlemiz o kadar daha artar. Biz de bu bilgileri, bu tecrübeleri, bu hayatı daha çok kişilere aktarabiliriz. Belki bir kişi bile kazandırsak hayvancılığa bizim için büyük bir onurdur, gururdur yani. Benim diyeceklerim şu anlık bu kadar. Bir videonun sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın, cici bakın. Allah'a emanet olun.